Merhaba arkadaşlar. Kanalda hiç gece gazlaması olmadığını fark ettim ve Bora kardeşimle bugün gazlıyoruz. Bora, düşüncelerini alalım lütfen.
Ben dediğim zaman gece gazlamaya çıkmazsan olacağı bu. Aha da böyle gazlıyor.
Bora bir şeyler dedi. Şimdi Bora'nın abisini almaya gidiyoruz herhalde bir yerden. Ben de tam olarak nereye gittiğimiz hakkında bir bilgim yok. Gece gazlaması genelde yapmıyorum. Kameranın ayarları da hani ışık alma ayarları sabaha göre ayarlı sayılır. Umarım şu an ışığı güzel alıyordur. Yollar kapkaranlık değildir. Bir kere şans eseri ışığı çok güzel ayarlamıştım gece gazlamasında. Onu da hiç yani kendim ayarlamamıştım. Rastgele böyle açmıştım bazı özellikleri falan. Çok güzel çıkmıştı. Sonra bir daha hiçbir zaman gece çekiminde o kadar başarılı bir çekim elde edememiştim. Bakalım bu sefer umarım olur. Şöyle bir kamerayı sileyim ceketimle. Belki kameranın lensi kirlidir ama ceketimle silemedim. Bir saniye, tişörtümle de silemiyorum. Silebiliyorum. Göbeğim açık gidiyorum şu an. Aşırı utandım. Zaten hayvan gibi göbeğim var. Umarım güzel olmuştur. Bir saniye şöyle silelim. Bakalım kayıt ediyor mu? Ediyor. Bora Bey her zamanki apaçiliklerinde bildiğiniz üzere. Efendim? Yap. Video malzeme çıksın. Hadi. <laughs> Çok güzel yaptın be.
Kaydediyor muyuz?
Uygar abi, bize neden kask takmadığını anlatır mısın?
Anlatıyorum hemen. Senin aynaların yok. Bitti ne oğlum?
Çalındı.
Çalındı.
Evet. Çalındı benim aynalarım.
Ne demek çalındı ya?
Çalındı.
Kim çaldı ya?
Ne bileyim, sabah bir baktım yok.
Kaç paraymış?
Çok para.
Allah Allah.
Senin kaskın niye? Yarın gidip kask alıyorsunuz.
Çok para.
Kardeşim ne yapayım?
10 liralık kask mı alayım yani?
Kafam Uygar abi kaskını alıyorsun, beni delirtmiyorsun.
10 liralık kask mı alayım yani?
Yo.
Sen niye ayna almıyorsun?
Benim param yok.
Benim çok mu var?
Seninki kalkmıyor kilo varken. <laughs> Sol kapısını açarak gitti geçemeyeyim diye.
Ay.
Sol kapıyı açtı böyle gidiyor. Kelesi çektim herhalde. Çekiyor mu şu an?
Çekiyor.
Tamam çektim o. Apache'ler. Uuu. İşte Trendyol Go'ya girerseniz arkadaşlar bu şekilde sizin de bir 07 idi herhalde o. Bir MT-07'niz olabilir. Trendyol Go. Ben buradan gidiyorum.
Dikkat et. Aynalarını al, aynalarını.
Durun ya da ben de şuradan geleceğim. Vazgeçtim. Ben de buradan geliyorum.
Aha. Geri dön. Yok yok, sana zarar vermez.
Aynen bence de.
Neden onu çekmiyor? Aynen. Bir ara sıçmıştın altına.
Ne? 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 Uhu, polis çetesine katıldım. Ben de kendimi polis gibi hissediyorum. Ama benim motorum 1200'lük veya 1000'lik falan değil. Ama gözümü kör etmeseniz güzel olur. Vizörümü kapatacağım. Vizörümü kapatınca göremiyorum. Umarım bana ceza yazmazsınız. Niye böyle konuşuyorum? Abi sıkıştırmasan güzel olur ama.
Görüşürüz motorcu arkadaşlarım. Şu an eğer ki fazla rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü siyah vizörüm var ve siyah vizör olduğu için önümü göremiyorum kapattığımda. Baksanıza, bakın ilk okula gitme videosunda nasıl bahsetmiştim, yerleri suluyorlar falan diye, görüyorsunuz değil mi? Bak bak, daha devam ediyor sulama. Umarım görünüyordur tabii, kameranın ayarlarını da bilmiyorum. Okula gitme part 2 videosunu bekleyenler beklemeye devam etsin arkadaşlar. Yakın bir zamanda belki bir motor değişikliğine gidersem güzel bir video gelecek okulla alakalı. Bir motor almayı düşünüyorum. Bu 150 NK'dan daha hızlı, daha güvenli, daha kalıplı bir motor almayı düşünüyorum. Tabii umarım olursa güzel videolar gelecek. Gazlama videoları olsun. İşte tabii rodajı bitince sıfır alırsak tabii. Şu an aklımda 3 tane motosiklet var. İki tanesini alırsam ikinci el olarak almayı düşünüyorum. Eğer ki bir tanesini alırsam sıfır olarak almayı düşünüyorum. Sıfır olanı en ucuzu. İkinci el alırsam daha fazla para vermiş olacağım. Ama hani arada güzel bir güç farkı olacağına inanıyor gibiyim. Pek bir fikrim yok. Yani çok kararsızım. Bir de bütçem de kısıtlı bir bütçeye sahibim. Ondan dolayı büyük ihtimalle sıfır bir motor alacağım. 250 cc olacak büyük ihtimalle. Ya 250 cc'lik bir motor alacağım. İki tanesi seçeneklerimin iki tanesi 250 cc, bir tanesi 400 cc seçeneklerimden. Umarım güzel bir şans çıkarsa ben de güzel bir şekilde motoru değiştireceğim. Okula gitme <laughs> öyle işte, hani motoru değiştireyim. Güzel videolar gelecek. Gazlama videoları olsun. Başka motora güzel aksesuar videoları olsun. Onları takarız falan videoda. Güzel şeyler olacak. Ama bu motora şu an masraf yapmak istemiyorum. Hani aksesuardır falan filan. Ondan dolayı şu an zaten satılığa koydum ben motoru. Satılırsa güzel bir para da biriktirdim, bir süredir biriktiriyorum. Umarım yani ben de alırsam güzel videolar gelecek. Şu karşıda polis çevirmesi olabilir. Ondan dolayı sol taraftaki ışığı bekleyeceğim. Şuradan bir de şimdi Manisa yolundan sarhoş marhoş gelir veya tırın freni patlar. Beni ezmesin diye bir de sağda bekleyelim. Hiç belli olmaz. Olan bize olur. Bir bakıyorum, bir de arkama, aynalarım da yok. Arkama bakıyorum. Tam ya. Bu arada abone olup yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü yani yorumlarınız beni gerçekten çok motive ediyor arkadaşlar.
YouTube'dan yorum atan bir sürü güzel arkadaşımız var. Gerçekten sizi motive ediyor bunlar. Hani arkandayız abi, seviliyorsun falan yazıyorlar. Pes etme falan yazanlar var. Onlara buradan da çok teşekkür ediyorum. Hani gerçekten çünkü beni motive ediyorsunuz. Mesela o gün mesela çıkmayacaksam dışarı motosiklet sürmeye bile çıkıyorum. Hem bir gazlamış olurum diyorum, hem de video çekmiş olurum diyorum arkadaşlara. Video bekliyoruz falan diyenler var. Gerçekten çok güzel bir duygu arkadaşlar. Evet, bu arada bu da motorun görünüşü, soranlar falan var. Şöyle bakın, benimki özel tabi. Kendim siyah boyadım. Çok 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 daha güzel duruyor normal orijinal rengine göre. Görüşmek üzere.